Yazın daha çok dikkat ediyorum ama kışın yani kardan dolayı maalesef.
Kardan dolayı biraz azalıyor hareket. Peki akşamları nasıl yememiz? Yani akşamları yememiz arttı mı? Diğer önerimiz tabii ki öğün atlamamak. Sabah, öğle, akşam mutlaka düzenli beslenmek. Öğlen akşam arası bizde uzun oluyor. İşte 12'de yiyoruz, akşam 6-7 bulduğu için özellikle 3-3.30 arası bir ara öğünümüz olması gerekiyor. Kış aylarında özellikle soğuğun gelmesiyle beraber kişiler, insanlar evlere kapanmak zorunda kalıyorlar. O nedenle hareketleri azalıyor. Hareket azlığı da kiloyu tetikliyor. Ben hastalarıma ve kişilere şöyle öneriyorum. Hani bu konuda mutlaka akşam yemekten sonra, yemekten birkaç saat sonra mümkünse en az bir yarım saat yürüyüş yapmalarını önermekteyim. Akşam beslenmelerinde meyve, sadece yani meyve olabilir. Elma bir tane veya bir tane mandalin gibi meyve şekerini tüketebileceklerini, hani bunun yerine işte pastadır, poğaçadır, kektir, şerbetli tatlılardır, oldu mu? Bunların özellikle akşamları yenmemesini önermekteyim. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre 1 milyardan fazla kişinin dünyada fazla kilolu ve obeziteye sahip olduğu bilinmekte. 2035'te de tahmini rakam dünyada 4 milyar kişinin fazla kilolu ve obeziteci olabileceğini düşünülmekte. Bu sayı da yaklaşık 2 kişiden birinde obezite olabileceği tahmin edilmekte. Özellikle teknolojinin artması, işte cep telefonları, bilgisayarlar, ev sineması, sonra araba, skuterlar gibi teknolojik araçların artması kişilerin hareketlerini azaltmakta. Buna bağlı da obezite sıklığı artmakta. Badem olabilir veya bir bardak süt, yine ara öğün için iyi olabilir. Akşamları da hani glisemik indeksi düşük meyveler var. Görsek ya.